قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: İnne asdaqal hadisi kitabullah ve ahsenel hedyi hedyu Muhammed. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şüphesiz bu Kur'an en doğru yola iletir. Dünya ve ahiret için yararlı işler yapan müminlere kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler. Okuduğum hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabı, hal ve tavrın en güzeli ise Muhammed'in hal ve tavrıdır. Aziz müminler, Rahman ve Rahim olan Allah insanı yarattı. Ona okumayı ve öğrenmeyi nasip etti. Kullarının aklını ve kalbini vahiyle, imanla, ahlaki öğütlerle besledi. İslam'ın iyice kavranabilmesi için son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi ve hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'i lütfetti. Kıymetli Müslümanlar, Kur'an hidayettir. Dünyada yolunu kaybetmek istemeyenlere, dine uygun yaşamaya çalışanlara, müttakilere bir rehberdir. Kur'an beyandır. İnsanlara Yüce Allah'ın isim ve sıfatlarını, dinimizin hükümlerini açıklayan bir kılavuzdur. Kur'an furkandır. Doğru ile yanlışı birbirinden ayıran, gerçeklerin fark edilmesini sağlayan kelamullah'tır. Kur'an şifa ve rahmettir. Dertli gönüllere deva, suya muhtaç iklimlere bolluk ve berekettir. Değerli müminler, Kur'an geceyi ve gündüzü, karayı ve denizi, doğumu ve ölümü birer ibret kaynağı olarak düşünmemizi ister. Hayvanlarda sizin için elbette ibret vardır buyurarak karıncadan, arıdan, örümcekten ve diğerlerinden ibret almamızı tavsiye eder. Geçmiş ümmetlerin başından geçen hadiselerden çarpıcı kesitler sunar bizlere. Peygamberlerin yaşadığı zorlukları ve Allah'a yakarışlarını anlatarak şöyle buyurur. Onların kıssalarında akıl sahipleri için elbette ibret vardır.
Aziz Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'i okuyan Müslüman, Hazreti İbrahim'in emsalsiz tevhid mücadelesini görecek ve Allah'ın birliğine iman ettiğine bir kez daha sevinecektir. Karşılaştığı her türlü zorluk ve eziyete göğüs geren Hazreti Musa'nın azmini örnek alacaktır. Yusuf aleyhisselamın kendisini haramdan nasıl koruduğunu, İsa aleyhisselamın Allah'ın verdiği mucizelerle insanlığı nasıl müjdelediğini öğrenecektir. Allah Resulü'nün vahiy ile yoğrulan hayatından, ayetlerle şekillenen ahlakından muazzam dersler çıkaracaktır. Saygıdeğer müminler, ecdadımız Allah kelamının en üstün tutulması uğruna ömürlerini vakfettiler. Bütün dünya nimetleri ellerinin altında olsa da Mushaf-ı Şerif'i baş tacı kıldılar. Evlatlarının eğitimine Allah'ın adıyla, kitabının Fatihasıyla başladılar. Her gece yatmadan önce okuduğumuz Amener Resulü'nün ilk cümlesini oluşturan Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminun. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene inandı. Müminler de inandılar ifadesinin sırrına mazhar olmaya çalıştılar. Kıymetli müminler, Kur'an-ı Kerim ile bağlarımızı diri tutalım. Okuduğumuz ayetlerin anlamlarını da öğrenmeye çalışalım. Çocuklarımızın yazın öğrendiklerini kışın unutmamaları için onlara yardımcı olalım. Kur'an okuma ve anlama becerilerini tekrar ettirelim onlara. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemeh. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir buyuran Peygamber Efendimizin sözünden ibret ve ilham alalım. Kur'an öğrenmeye ve öğretmeye ayrılan her saniyenin, hatta her anın Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olduğunu unutmayalım. Hutbeme son verirken Cenab-ı Hakk'ın bize bahşettiği imandan ve Kur'an'dan kıyamete dek nesillerimizi de mahrum etmemesini niyaz ediyorum. Ela inne ehsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamun.